Merhabalar, 3 dakikada her şeye hoş geldiniz. Bugün sizlere favori güneş ürünlerimi anlatacağım. Bu video herhangi bir işbirliği falan değil. Tamamen kendim satın aldığım, deneyimlediğim ürünleri söyleyeceğim size. Çocuklardan başlayayım. Bu sene HiPP'in 50 faktörlü güneş ürününü aldım. Çok da memnunum. Çok tazeleyemesem bile herhangi bir yanma falan olmadı. Çünkü havuzun içinden çıkmıyorlar bir türlü. Ben de yakaladığım yerde sıkıyorum. Sprey versiyonunda zaten şu şekilde kullanımı kolay oluyor. 12 ayda raf ömrü var. Serin yerde koyuyorum ama mesela güneşin altına direkt hiçbir güneş ürününü maruz bırakmıyorum. Onun haricinde Nivea kullanıyorum. Bu da %30 faktörlü. Buna daha çok eşime kullanıyordum aslında ama maalesef bunu tazelemediğiniz zaman sık sık kızarabiliyor. O yüzden bu sene Bioderma aldım. %50 faktörlü. Bundan çok memnun kaldık. Bir kere kullandık. Şöyle şu şekilde. Emilimi de oldukça basit, güzel. Yapış yapış da olmuyor. Çok da güzel kokuyor. Tazelemediğim halde hiçbir yanmadan olmadan eve gelebildik. Bu da Bioderm'in yine 30 faktörlü güneş koruyucusu. Bu milk olarak geçiyor, sun milk olarak geçiyor. Biraz daha yapısı süt formunda ama bu da çok güzel. Hemen şöyle göstereyim. Ve mis gibi de kokuyor. İkisini de kullanabilirsiniz. Suya da dayanıklı. Bence vaadini de yerine getiriyor. Kendime ne kullanıyorum? Kendime Lancaster'ın 30 faktörlü kuru yağını kullanıyorum. Bu ürünü kullanmamın nedeni hem sizi güneşten koruyor hem de güzel bir bronzluk sağlıyor ve bu zaten Lancaster'ın bütün ürünlerini çok seviyorum. Ama pahalı bir ürün. O yüzden hani bir defasında bütün ürünlerini almıyorum. Her sene başka başka işte tatile gideceğim zaman farklı farklı ürünlerini deniyorum. Bunu da çok beğeniyordum zaten. Daha önceden kullanmıştım. Şimdi de bunu aldım. 50 faktörlüsü vardı. Bunu 30 faktörlüsünü aldım. Hiç kızarmadan güzel güzel bronzlaştım. Yüzüme Shiseido'nun 50 faktörlü ürününü kullanıyorum. Bu bir stick formunda. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle. Bunu almamın nedeni kullanımı çok kolay. Beyazlık da bırakma. Böyle hemen yapıyorsunuz. Hop. Bitti bile. Ben dudaklarımın üstüne de sürüyorum. Gözümün altına da sürüyorum. Herhangi bir sivilcelenme falan yapmadı. Yapış yapış hissi de çok oluşmuyor. Yani ilk sürdüğünüzde oluyor ama bir iki dakika içinde geçiyor. Diğer markalara da baktım. Çünkü bunda biraz fiyatlı bir ürün. Diğer markalarda o yapışlık hissi geçmiyor. Bir de böyle ağır bir tabaka varmış gibi hissediyorum. Hissettim. O yüzden ben yine Shiseido'dan devam ettim bu sene. Dudaklarıma da yine Shiseido'nun güneş koruyucu, 30 faktörlü güneş koruyucusunu kullanıyorum. Bu da hafif bir kırmızılık veriyor. Bundan da oldukça memnunum. Dudaklarımızı da koruyalım değil mi güneşten? Bence öyle.
Vallahi çok güzel oldu. Peki derseniz bizim pek vaktimiz yok. Hani bronzlaşmamız gerekiyor. Ne kullanalım? Aslında bunu birçok yerde görmüşsünüzdür. Yine Lancaster'ın Tandipino ürünü. Bu ürünün yapısı şu şekilde. Size daha yakından göstereceğim. Hemen şöyle. Şöyle. Ve bunun artısı, evet, hızlı bronzlaşıyorsunuz. Çok da güzel bir bronzluk elde ediyorsunuz. Öyle hemen soyulmuyorsunuz, kızarmıyorsunuz. Tabii çok çok beyaz tenli değilseniz. Ben ilk birkaç gün yüksek faktörlü ürün kullanıyorum. Sonra bu ürünlere geçiyorum. Eksisi, eğer plajda güneşleniyorsanız bütün kumlar üzerinizde yapışıyor ve çıkmıyor. Duşta güzelce yıkanmanız gerekiyor ki bu yağı kendinizden, yani bu ürünü, yağı demeyeyim, kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Bunun da fiyatı yüksek. Eğer tatilim benim uzunsa buna alternatif Hawaiian Tropic kullanıyorum. Bunu herkeste görüyorum. Bence de çok güzel bir ürün. Bunun faktörlü olanı da var. Sanırım 8 ve 10, yanılmıyorsam 6 da var. Çok güzel kokuyor. Bu daha çok böyle yağ şeklinde. Hemen dökeceğim ve göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. Şöyle şeffaf, saydam. Böyle. Emilimi de çok basit. Öyle çok şunun gibi ağır da değil. Yani Lancaster'ın bakın çok ağır ya. Çok, yani bunu sürdüğünüz zaman kıpırdamayacaksınız. Şöyle uzanacaksınız. Bence öyle yani. O yüzden pek favorim değil. Bu sene de tazelemedim. Bu da eski kutum size göstermek için. Yani bu sene bundan giderim diye düşünüyorum. Tabii diğer türlü Nivea'nın bu havuç yağlı olanlarını, çikolata olanların hepsini de kullanıyorum. Yani eğer gittiysem alışverişe kokularına dayanamayıp aldığımda oluyor. Ama bu ürünler de bana yeterli. Peki güneş sonrası ne yapıyorum? Güneş sonrası da Bioderm'in kremini aldım. Losyonunu aldım. Bu da çok güzel kokuyor. Güneş sonrası kendimizi nemlendirmek çok önemli. Tabii hangi marka olursa olsun nemlendirmeyi unutmayalım. Şöyle. Aloe veralı olanları da kullanabilirsiniz. Özellikle yandıysanız buzdolabına koyun ve sürün. Böyle biraz freshlik hissiyatı gelir size. Başka da serumumu kullanıyorum tabii. Yine Lancaster'ın güneş sonrası serumu. Bu ürün de oldukça güzel. Güneş sonrası zarar görmüş cildi tedavi ediyor artık bilmiyorum ama memnunum. Güzel kokuyor. Makyaj yapacaksam da Shiseido'nun BB ürününü tercih ediyorum. Bu da 50 faktörlü. Böyle biraz fazla sıvı formunda ama bir iki tık tık hemen yayılıyor her yere ve güzel bir ten eşitliği sağlıyor. Ama eğer bronzlaştıysam pek de gerek duymuyorum açıkçası. Şimdilik 3 dakikada her şeyden bu kadar. Hoşça kalın.